Merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz farklı renk seçenekleri ile çift kişilik pike takımı, kırk lira fiyatı. Saçaklı dijital halı, yüz kırk çarpı iki yüz santim ölçülerinde, on beş lira. Porselen sufle kabı, tanesi sekiz lira. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkürler. Hisar altılı çelik pizza bıçağı, toplam yirmi lira fiyatı. Karaca üçlü kek kalıbı, içerisinde bir adet yonca, bir adet baton ve bir adet kalp şekillerinde kek kalıbı bulunmakta, toplam doksan lira. Dörtlü nakışlı ve pamuklu renkli mutfak bezi, toplam yirmi lira. Üçlü kurabiye kalıbı seti, toplam on lira. Katlanabilir küpe ve takı düzenleyici, on beş lira. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta A yüz bir marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Çift kişilik pike takımı, otuz beş lira fiyatı. üç adet buzdolabı düzenleyici, toplam on lira. Kapı önü paspasları, tanesi on iki lira. İçli köfte aparatı, on sekiz lira. Desenli kare tabak çeşitleri, tanesi altı lira. Pamuklu kilim, yüz yirmi çarpı yüz seksen santim ölçülerinde, elli lira. Ahşap çerezlik kaseler, tanesi beş buçuk lira. Pratik toz alma fırçası, tanesi yedi lira. üç katlı düşer kapaklı ayakkabılık, iki yüz kırk dokuz lira fiyatı. Turkuaz renkli katlı kurabiyelik, yirmi beş lira. Cam pasta tabağı, tanesi beş lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Standlı çiçeklik, doksan lira. Altı bölmeli ahşap çerez tabağı, tanesi on yedi lira. Üçlü beyaz mermer desenli zigon sehpa takımı, doksan dokuz lira. Ahşap hazneli kesim panosu, on üç lira. Salata kasesi, tanesi beş buçuk lira. Metal ayaklı saksılık, yirmi beş lira. Dikdörtgen üçlü fırın kabı, toplam kırk beş lira. Farklı renk seçenekleri ile sırtlıklı sandalye minderi, on üç lira. Dertsiz masa örtüsü, yirmi lira fiyatı. Karaca yumurta haşlama makinesi, doksan beş lira fiyatı. Arkadaşlar, lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan çok teşekkürler. Hamur dağıtıcı, yirmi iki lira fiyatı. İkili kupa seti, toplam yirmi lira. Pasta ve börek taşıma kabı, yirmi lira fiyatı. Yumurta sahan, yirmi dört santim, yirmi lira. Dantelli klozet ve banyo paspas seti, toplam altmış lira. Cam kapaklı kek fanusu, yirmi lira fiyatı.
Raflı duvar aynası, altmış santim çapında, otuz lira. Yer minderi, kırk iki lira fiyatı. Ahşap tuvalet kağıtlığı, yirmi beş lira. Kili banyo paspası ve klozet takımı, yirmi beş lira fiyatı. beş bıçaklı el rondosu, on üç lira. Takı dikiş kutusu, on iki lira. Emaye dokuz parça pişir ve sakla tencere seti, toplam seksen lira. Elektrikli waffle makinesi, yetmiş dokuz lira fiyatı. Silikon tuvalet fırçası, tanesi beş buçuk lira. altı kişilik kaktüs tabaklı Türk kahvesi takımı, toplam elli lira. Tavuk dekoratif yumurtalık, tanesi yirmi lira. Granit güveç tencere, on altı santim boyutunda, kırk dört lira. Telefon ekran büyütücü, yirmi beş lira fiyatı. Borulu askılık, otuz beş lira. Döküm fırın tepsisi, yirmi beş santim boyutunda, seksen beş lira. Tuzluk ve biberlik, ikisi bir arada toplam on dört lira. Akel gözleme ve katmer sacı, yüz elli dokuz lira fiyatı. Ayaklı elbise askısı, elli lira fiyatı. Çalışma masası, arkadaşlar sizler için tek tek ölçülerini yazdım, yüz seksen dokuz lira fiyatı. Krem renkli puf koltuk, yüz elli lira. Sinbo tost makinesi, iki yıl garantili, yüz otuz beş lira fiyatı. Pratik yaprak sarma makinesi, on dört lira fiyatı. Şişme ortopedik seyahat boyun yastığı, on lira. Metal kanepe, üç yüz yirmi lira fiyatı. Şafır emaye basık tencere, yirmi altı santim boyutunda, doksan lira. Deterjan hazneli bulaşık fırçası, on lira fiyatı. Arzum Okka Türk kahve makinesi, üç yıl garantili, dört yüz yetmiş lira. Termometreli ve alarmlı dijital masa saati, otuz dört lira. Ahşap çok amaçlı mutfak rafı, otuz lira. Paşabahçe ikili yağlık, yirmi lira. İlaç saklama kutusu, on üç lira fiyatı. Erzak ve ölçü küreği, toplam on lira fiyatı. Bambu saplı pizza ve hamur kesici rulet, altı lira kırk beş kuruş. Taç güneşlik saten krem perde, yüz çarpı iki yüz santim ölçülerinde, yirmi beş lira. Döküm gözleme tavası, otuz altı santim boyutunda, yetmiş beş lira. Şafır düdüklü tencere, beş litre kapasiteli, doksan lira. Üçlü çerezlik ve reçellik tabaklar, on iki buçuk lira. Metal kapaklı ekmeklik, yirmi altı buçuk lira. Kadın ve erkek lastikli eşofman altı, yirmi beş lira. sekiz bölmeli çay saklama kutusu, yirmi lira fiyatı. Kanatlı balkon çamaşır askılığı, yirmi beş lira fiyatı. Dörtlü organizer raf ünitesi, otuz iki lira.
Buzdolabı içi düzenleyici, tanesi beş lira. Farklı renk seçenekleri ile şal, on dört lira. Sırlı toprak balık güveç, on dört lira. Kopya. Şafır üçlü kek kalıbı, içerisinde bir adet göbekli, bir adet kelepçeli ve bir adet baton kek kalıbı bulunmakta, toplam yetmiş beş lira fiyatı. Vakumlu siyah nokta ve akne temizleme aleti, altmış lira. Metal ayakkabılık, yetmiş lira. Çelik termos kupa, tanesi yirmi lira. Arzum saç düzleştirici, iki yıl garantili, yüz on dokuz lira. Masajlı sırt kesesi, on iki lira fiyatı. Pedallı mini ev dikiş makinesi, yüz otuz dört lira. Sikirmatik, tanesi beş lira. Seramik dörtlü mutfak seti, toplam otuz iki lira fiyatı. Hassas mutfak terazisi, yirmi beş lira. Çift taraflı balık tavası, yetmiş beş lira. Makarna ve erişte makinesi, yüz yirmi lira fiyatı. Çok amaçlı banyo rafı, otuz lira fiyatı. Korkmaz çelik tencere, yirmi altı santim boyutunda, yetmiş lira. Üçlü çelik saklama kabı, toplam yirmi beş lira. Beşli banyo seti, toplam yetmiş lira fiyatı. Pedallı çöp kovası, yirmi beş litre kapasiteli, kırk lira. Korkmaz markasına ait elektrikli çaydanlık, iki yıl garantili, iki yüz yirmi lira. Cam kapaklı tencere, yirmi altı santim boyutunda, altmış beş lira. Sinbo çelik demlikli semaver, iki yıl garantili, yüz elli lira. Yoğurt yapma makinesi, iki yıl garantili, yüz on dokuz lira. Taç çelik tencere, otuz santim boyutunda, yetmiş lira. Korkmaz çelik tava, yirmi dört santim boyutunda, yetmiş lira. Çelik iki adet havluluk, on iki lira. Tek bölmeli çamaşır sepeti, kırk iki lira. İki katlı sızdırmaz yemek termosu, yirmi lira. Çekmeceli şifonyer, elli lira fiyatı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.